Herkese tekrardan merhaba. Rise of the Ronin serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şogunluğun sonu görevinden devam. En son zaten bu görevle ilgili oynuyorduk. Mekanımıza gidelim. Coşuk klanına görüşelim bakalım Şogunluğun sonuyla alakalı ne olacak, ne bitecek. Gaddar Samuray kıyafetimizi giydik. Biraz değiştirdik. Çift katanamızı biraz geliştirdik. Çalıntı yadigar katanamız var. 485 hasar vuran. Bu ikisiyle devam ediyoruz. Geldim abim, ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
いやー、ご苦労だったね。無事に戻ってきてくれると信じていたよ。それで、寺田屋で坂本君を襲った首謀者は分かったかい？それは油の工事の一件のことだね。
İto'ymuş.
その現場に君もいたということか。伊 藤は新選組からの独立を企てていたと聞く。
Aynen biz de oradaydık.
その足がかりとして坂本君を狙ったと。策士だな。新選組の悪評を立て、独立の大義名分とするつもりだったのだろう。これで真相はつかめたよ。君に頼んでよかった。後で西郷君にも伝えておこ
おお、戻っちゃったか。おまんがおるならちょうどええ。桂さん、事をなすにはこいつの腕が役に立つ。転ばぬ先のなんとやらじゃ。例の件、話しちゃってくれんかい。
う。うん。
Katalım. Kimi katıyoruz? Safımıza kim geliyor abi? Hadi bakalım.
幕府との決戦が近づいている。我々は薩摩と手を組み、九死に一生を得た。しかし、この同盟はいつ崩れるやもしれぬ砂上の楼閣だ。
つまり、久坂の仇を討つ気は今しかないっちゅうことじゃ。
Hadi bakalım ne yapıyoruz?
久坂君が死に、高杉君は病に伏せ、坂本君の行方もわからない今、一人でも多くの力が欲しい。ぜひとも君の腕を借りたい。
Tamam abim, destek olacağız.
いや、そんな必要はな いき。
Hadi başlayalım. Ha geldi işte. Kayıp diyordun, geldi. Ryoma geldi işte.
おお、来やがったの。こん死に損ない。地獄の沙汰もなんとやらかい。
おまんこそよう生きとったの。入れ違いで地獄に行ったと思うちょったぜよ。おまんらには心配かけたけんど、今お龍がきちっ と直してくれ たの。
Manita yapmış adam ya. Doktorun kızı.
早速じゃが、全部を丸く収める 妙案を持ってきた。
Bizim Ryoma ile manita olmuşlar herhalde.
これで戦なんぞやらんでもええ。
本当かね。いや、君を信じないわけではないが。
人間死にかけるとパッとひらめくもんじゃな。
Savaşmayalım, barış yapalım.
善は急げ。
Daha iyi.
これを慶喜公にお見せするぜよ。
Hadi bakalım ne yapıyorsak. Ryoma Sakamoto geri döndü. Doktorun hanımıyla, yani pardon doktorun kızıyla birlikte.
この国をあるべき姿に戻すため、あの方には退場していただこう。
Hatırladım bu adamı. Bununla da ittifakımız vardı ama
最後の将軍、徳川慶喜か。この国の歴史に刻まれる素晴らしい。
abicim tarih kitaplarında Japonya'yı size bırakmayız. Ki zaten Japonya Japonlarındır yani. Baba gidelim hadi baba. En iyi müttefikimiz her zaman Ryoma Sakamoto.
よし、行くぜ。
Bizim.
またこ うしておまん と肩を並べて歩けるとは嬉しいのう。
Şunu ben bir alayım. Boş geçmeyeyim abim.
さあ、二条城へ向かうぜよ。
Seni kurtardık birkaç
わしの妙案が実現すれば、荒漠化も砂漠化ものうなって、皆が手を携えて日本のために働けるようになるがじゃ。
önceki bölümde. Burası Kahato, Kyoto diye geçiyor.
日本を良くしたいっちゅう思いは 皆同じじゃろ。
Kyoto son bölgemiz bu.
おいたらもう日本人同士で殺し合うがも終わりにせにゃな。
Oyuna Yokohama'da başladık. Edo'da devam ettik. Kyoto'dayız şu an. 3.
ずっと悩んじょったが、帰りの船の中でピンとひらめいたがじゃ。
bölgedeyiz.
策は8つ歩き、名付けて船 中八策ぜよ。
Gaddar Samuray kızımızla devam ediyoruz. Ronin miyiz, samuray mıyız belli değil. Ne yapıyoruz abim? Adam mı döveceğiz?
門番もおらんとは様子がおかしいの。
Aynen bir terslik var bu işte.
城の中に入れ ば何が起こるかわからん。
Kimse yok.
お前、心の準備はええんがかい。
Kimse yoksa bir terslik var demektir. İçeri daldığında gözünü dört aç. Hazır mısın diyor. İçime kötü bir his doğdu diyelim. Hadi abim. Ryoma Sakamoto ve Shinsaku Takasugi ile beraber göreve devam ediyoruz.
俺たちは
誰にも止められん。
Şogunluğun sonu görevindeyiz. Hadi bakalım ne var ne yok. Tüfekçi dayı vardı burada ya, hatırlıyorum ya.
一体、久保様が心配じゃ。急ぐぜよ。
Orada bir kişi var.
外国のもんぞ。まさかの先客じゃの。
Abim armut gibi duruyorsun abim. Bir sağına soluna bak ya.
この床、ウグイスが鳴きよるようじゃの。
Oğlum öyle girmeyin lan. He. Siz onunla ilgilenin de ben şu uyuyan güzeli bir uyandırayım. Abim bizim silahımız. Dur abim ya. Tepeden sıkma bak. Tepeden sıkma. Öyle. Öyle tepeden sıkma. Tepeden sıkma birader. Niye tepeden sıkıyorsun ya? Hayret bir şey ya. İçeride kim var? Bir armut. Gel bakayım. Oğlum bir şey deneyecektim ya. Hadi bu öldür bunu. Dayım yavaş be. Yavaş be. Onları yemeyiz birader. Ayıp ediyorsun. Sandık mandık var mı? Şurayı bir işaretleyelim de abi. Sandık varmış. Gel hadi gel. Helal lan. Gel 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 vur. İyi vurdun. Dayım bir dur, bir şeye bakıyordum ya dur. Aa sandık diyor. Burada sandık mı var?
Lan ne oluyor? Kaldım arada gene. Zehirleme bizi bak. Sen nasıl bir çakalsın ya? Hadi. Kızım ne yapıyor ya? Şu sandığı alsana. Saçma sapan hareketleri bırak, bir sandığı al ya. Ne verdin? Çöp. Yani o kadar uğraşıyoruz, çöp veriyorsunuz yani. Oğlum buraya geldik de. Geri mi gidiyoruz biz? Yanlış mı gidiyoruz birader? Aynen böyle gideceğiz. Buradan gidiş yok. Ya durun lan. Çekilin be. Bakıyoruz sağa sola ne var ne yok. Bir armut var burada. Çıkarız buraya abi. Ama böyle gidemiyor muyuz? İlla böyle binanın içinden mi götüreceğim bize oyun? Bu tarafı hallettik. Tamam. Abi gene aynı yere geldik. Şaka gibi ya. Kapım var orada. Çıkış yok buradan. Sandığı aldık zaten. Şu yapacağınız bölüm tasarımına. Burada bir armut var.
Bir armut.
うまくいったの。
Burada tepelerde biri var mı? Orada biri var. <coughs> Tamam. Ha, orada bir armut var. Büyük armut var. Nereden sıktın lan? Yiyin onu. Onu siz öldürün birader. Uğraştırmayın beni. Ya kim sıkıyor gene? Dayım iki kişi bir adamı öldüremediniz mi ya? Bir tane çapulcuyu öldüreceğiniz iki kişisiniz, yapmayın gözünü seveyim. Gel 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 gel. Yaklaş. Tamam hadi. Zaten canının çoğu gitti. Sen bir in de abi. Armut. Armut'u öldürdüler. Hadi bakalım.
来たの。
Abim. Senin iş olmaz. Senin iş olmaz. İyi güzel yaptın da. Neredeyse fark ediyordu adam bizi. Bizim şurada bir şey var mı? Yok.
Abi ikiniz birden ne yapıyorsunuz ya? Hadi dön, dön arkanı. Sen de dön. Dön abim, dön dön dön. Dön güzel abim benim. Tamam. Ve ana mekanımıza geldik. Bu bölümü burada bitirelim. Uzun olmasın. Hani izleyenler sıkılmasın. Bir sonraki bölümde yine buradan zaten kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Kanala abone olup destek olursak bizim için daha iyi olur. Bu oyun bittikten sonra zaten farklı oyunları da yine seri halinde böyle bölüm bölüm çekerek devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.